Sevgili dostlarım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Nevzat Bey Hollanda'dan yazmış bize. Mesaj yoluyla gelmiş bu soru. Aynen şöyle. Türkiye'deki köyümüzde diyor bin dokuz yüz seksen beş yılında kadastro geçmesine ve babamın adına tarlamız tescil edilmesine rağmen köyden akrabam aradı ve köye kadastronun yeniden geldiğini, bizim tarlayı komşu tarla sahibi adına yazdıklarını söyledi. Bu nasıl olur? Zaten bin dokuz yüz doksan beş yılında kadastro geçti. Yeniden yeniden kadastro olur mu? Buna karşı ne yapabiliriz diye sormuş. Tabii bu soruda da bazı eksiklikler var ama ben genel olarak cevaplandırmaya çalışayım bu soruyu da. Normalde bizim kadastro mevzuatımıza göre kadastro bir ülkeden bir kere geçer. Yani bir yerden bir defa kadastro yapılır, bir daha kadastro yapılmaz. Ancak bu kadastro çalışmaları, yani kadastro yapıldı, kesinleşti, tapuya tescil edildi, gayrimenkul. Fakat bu tapuya esas kadastro çalışması teknik bir çalışma olduğu için bazen sınırlandırmalarda, ölçümlerde hata yapılmış olabiliyor veya çok eskiden yapılmıştır. O zamanın tekniğiyle yapıldığında bugünküne göre hata payları olabiliyor. Bunu düşünen kanun koyucu iki bin beş yılında Kadastro Kanunu'nun yirmi ikinci maddesine A fıkrasına bir hüküm koydu ve dedi ki eğer sınırlandırmalarda, ölçümde, tersimatta, paftalarda bir yanlışlık var ise bunların yenilenmesi için kadastro yapılır diyor. Bunun için iki bin beş yılından itibaren yenileme kadastrosu veya güncel ismiyle kadastro yönetmeliğinin de öyle ismi değişti. Güncelleme kadastrosu yapılabiliyor. Yani Nevzat Bey'in sorduğu birinci soru, tekrar tekrar kadastro yapılabilir mi? Hayır, yapılamaz. İkinci kadastroyu yasak ama yenileme, yani demin söylediğim kıstaslara göre bir kadastro güncelleme çalışması yapılabilir. Sorduğu sorunun ikinci kısmında şunu söylüyor. Diyor ki ne yapabiliriz buna karşı? Tabii ki detaylı bir bilgi yok. Hangi aşamada akrabası aramış ama hangi aşamada bu güncelleme kadastrosu yapılıyor? Bunu anlamak mümkün değil ama ben genel olarak söyleyeyim. İkinci kadastro demin de söylediğim gibi yasak. Ancak güncelleme yapılabiliyor ama bu neyde? Sınırlandırma, çizim, paftalardaki hatalar, ölçüm hataları, özellikle sabit sınırlar varken, örnek bin dokuz yüz seksen beş yılında Nevzat Bey'in sorduğu gibi seksen beş yılında sabit sınırlar varsa, yani taşınmazın işte deredir, çeşmedir, kayalıktır, yoldur ve hala bu mevcutsa bu sınırlar, o zaman bu kadastroda Bir daha kontrol edilir. Yeni tekniklerle hata olup olmadığı ölçülür. Ama burada kesinlikle ve kesinlikle mülkiyete, yani malik kimdir buranın diye bir tespit veya değiştirme yapılamaz. Bu yasaktır. İkinci olarak da taşınmazın vasfı değiştirilemez. Yani arsaysa tarla, tarlaysa bahçe yapılamaz. Bu kadastro çalışmalarının, güncelleme çalışmalarının dışındadır. Mülkiyet olayı bin dokuz yüz seksen beşte çözülmüştür. Burada sadece demin söylediğim gibi sınırlarla ilgili yenileme veya güncelleme kadastrosu yapılabiliyor. Şimdi burada hangi aşamada olduğunu söylememiş bize ama şunu söyleyeyim. Eğer hala devam ediyorsa çalışma ve bilgilendirme askı süresi içerisindeyse kadastro komisyonuna Nevzat Bey itiraz edebilir. Komisyon inceleyip, tabii ki belgeleri sunacak, inceleyip askı ilanında, otuz günlük askı ilanı içerisinde kararını bildirir. Kendisine herhangi bir tebligat yapmaz ayrıntılı bir şekilde. Eğer otuz günlük askı süresi içerisindeyse, hala geçmediyse bu otuz günlük askı süresi içerisinde yetkili kadastro mahkemesine dava açabilir. Şayet bu sürede geçmişse ve kadastro tutanağı kesinleşmişse, ki kesinleşme bu askı süresinin son gününü takip eden günden itibaren başlar. Bundan sonra on yıl içerisinde hak düşürücü süredir. on yıl içerisinde yetkili Asliye Hukuk Mahkemesi'ne tapu ve iptal tescil davası açıp hakkını arayabilir. Bu soruya da bu şekilde cevap vermiş olayım. İnşallah faydalı olmuştur. Bu tip kısa sorulara kısa cevaplar şeklindeki yapacağımız cevaplı yorum programlarına devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Türk hukuku ile ilgili başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu vekaletname.